Evet arkadaşlar, şimdi elimizde ne var? Elimizde bir adet e, trafomuz var. kırk sekiz volt, e, beş yüz watt, on amper. Sonra bir ısı boyamız var. Isı boyasında e, uygulayacağımız yerde kullanacağımız alüminyum bantımız var. Folyo bant, alüminyum folyo bant. Bir de e, dijital termostatımız var arkadaşlar. Şimdi biz ne yapmaya çalışıyoruz burada? E, konveksiyonel bir ısıtıcı yapmaya çalışıyoruz. Nasıl konveksiyonel? Konvektör ısıtıcıları düşünün. E, biz bunu ısı boyasıyla yapmak isteyeceğiz. Bunu işte e, elimde bulunan böyle atıl otuz çarpı e, altmış seramikler vardı. Bunlardan e, işte hani internette bir, bir sürü yerde ısı boyasıyla yapılan uygulamaları gördüm. Ve dedim ki ben de hani e, bu aslında nasıl bir şey, nedir ne değildir merak ettim. Bir denemek istedim, bir parça aldım. yüz gram kadar aldım ben arkadaşlar, fazla değil. E, zaten yüz gramın da çok azını kullandım aslına bakarsanız. Bir petek uygulaması yaptım ama petekten çok e, da anlayamadım ya aslına bakarsanız. Yani belki, belki de yani uzmanlık alanım bu olmadığındandır. Bunun dışında e, yani seramikle yapılanları gördüm. altmış çarpı yüz yirmi seramikle yapılanları gördüm daha çok. Fakat işte benim elimde altmış çarpı yüz yirmi seramik olmadığından e, otuz çarpı altmış seramiklerle bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi önce temizliyoruz tabii pisin pasağın içerisinde. A'dan Z'ye. Bunlardan tabii e, bir tane değil dört tane e, kullanacağım. Elimde de dört tane sağlam kalmış zaten şansa. Bu dört taneyi e, iyice temizledikten sonra arka yüzeylerine ısı boyası uygulayacağız. Evet, temizlenince de güzel oluyor aslında, pırıl pırıl oluyor ama işte e, dördünü temizlemek de bayağı uzun zaman aldı çünkü arkalarında böyle kireç lekeleri vesaireleri falan vardı. Neyse, sonuç olarak bunların hepsini temizledikten sonra tasarımımız bu. Bakın şu ortada e, gördüğünüz bir, iki, üç ve dört parça, bunlar seramik. Ortadaki iki parçaya biz ısı boyası uygulayacağız. E, diğerleri işte dış kapaklar olacak. Yani sadece görüntüyü e, sağlayacak. Yanlarda da tutucu ahşap e, malzemeler var. Altta ve üstte de aynı birbirine benzeyen böyle bir e, hava geçişini sağlayacak bir e, iki parça var. Yani kalorifer gibi bir şey düşünün. Yani bu petekler gibi düşünün. Aynı şey aslında. Elimizdeki malzemelerle bunu yapabileceğimizi düşündüm. Böyle bir tasarım yaptım. Basit bir tasarım yaptım aslında. Çok detaya girmedim çünkü tecrübem yok. Nasıl olacağını bilmiyorum. Parçalarımızı kesip böyle C N C'mizde, tabi C N C'miz var. Neden C N C'de kesmeyelim? Yoksa elde de kesebilirdik ama işte dedim ki ben C N C'de bunu pırıl pırıl hallederim dedim.
C N C'miz de güzel bu arada. Tamamıyla e, kendi e, tasarımım A'dan Z'ye. Bütün vidaları vesaireleri, her şey, tüm her şeyiyle. Tabi esinlendiğim bazı modeller oldu ama e, biraz daha hani ülke şartlarında bulabildiğim malzemelerle, yani erişebildiğim malzemelerle yaptığım bir C N C aslında bu. Yani güzel çalışıyor. Şu ana kadar beni hiç yarı yolda bırakmadı. Hatta sürekli kendini e, update eden, kendi kendini yenileyen bir makine haline geldi. Ki e, ileride bununla ilgili de bir video yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum ilgilenenler olur mu ama C N C yapımıyla vesaire. Ben evde oturduğum yerde C N C yaptıysam e, o kadar da imkansız bir şey değil aslında. Gayet rahat yapılabilir. Burada sıfırı bulmak için e, kağıt kullanıyoruz. Biz amatör olduğumuz için kağıt kullanıyoruz. Normalde Z-probe diye bir şey var. E, yani ondan daha yok. Makinamız henüz tam değil. Bu da bizim toz toplayıcımız. Oraya magnetli, böyle mıknatıslı çiçek gibi oturuyor. Evet, sağa sola sıçramasın diye. Onu oturtuyoruz. Ardından da bizim ee, toz toplamamız lazım arkadaşlar. Şimdi bir kabini var ama yine de etrafa çok toz top, toz sıçratıyor. Yani maalesef C N C'ler pis makineler, kirli makineler. Onları temiz tutabilmek için gerçekten iyi bir toz toplayıcı sisteme ihtiyacımız var. Ama da elimden geldiği kadar o yine atıl elektrikli süpürge parçalarından oluşturduğum bir toz toplayıcım var. Belki ondan da bahsederim ileride. Burada kapakları kesiyorum ben makinede, C N C'de. Yani elde de kesebilirdim ama hani ölçülerim var. Bunu yapabiliyorum. Elimde de makine var dedim. Makinede kesmek istedim. Güzel de oldu aslına bakarsanız, hani hassas oldu. Uğraşmadım. Makine var. Çalışsın yani. Bu program üzerinden de görebiliyorsunuz canlı olarak. Bunları bilenler biliyordur ya. Hani G R B L e, kontrolcüsü vesaire Arduino ile yapılmış bir C N C aslında bu. Çok da inanılmaz bir şey değil yani. Sadece işte tasarımını sürekli geliştirerek kendime bir eğlence buldum yani. Daha iyi, daha sağlam, daha güçlü bir makineyi nasıl yaparım falan gibi. Neyse, konuyu çok dağıtmayalım. Ee, burada ısı boyasından bahsedeceğiz. Isı boyası nedir? Ee, inceden inceden bundan bahsedeyim. Isı boyası iletken bir boya arkadaşlar. Yani bir yere sürüyorsunuz, sonra o bir kablo gibi kullanabiliyorsunuz mesela. Herhangi bir yerden bir yere sürerek kablo gibi kullanabilirsiniz. Tabii biz bunu nasıl kullanıyoruz? İki tarafından enerji verip e, ısı oluşturmaya çalışıyoruz. Tıpkı bir rezistans gibi. Yani bu e, ısıtıcı sobaların rezistanslarını bilirsiniz. İki taraftan elektrik verilir. Ampulün yanması gibi düşünün. Yani iki taraftan güç geldiği zaman ortadaki tel kızarır ve e, o ışık yayıyor. Aynı zamanda ısı da yayıyor tabii. Bizimki de sadece ısı yayacak, ışık yaymayacak. Güzel bir teknoloji aslında. Birçok e, kullanım alanı var. Birçok yerde kullanılabilir. E, eğer e, Yani kuluçka sistemleri vesaire falan bir sürü bir şeyler yapıyorlar. Tabii benim çok alakam olan konular değil onlar ama gerçekten çok ciddi anlamda e, bir kullanım alanı var. Ve ben de bu testleri yaptıktan sonra kafamda bir sürü ışık yandı ve gerçekten çok güzel e, şeyler üretilebilir bununla. Çünkü güzel bir ürün gerçekten. Burada parçalarımız çıktıktan sonra güzel güzel temizliyoruz ki en nefret ettiğim olay yani şöyle ben istiyorum ki C N C'den tek parça güzelce çıksın. Ama yok işte o. Yani bu, bu parçaları bırakmazsanız parça yerinden oynuyor. Makine kendi kendine parçalıyor falan. O yüzden bunlarla uğraşmak zorundayız. Neyse ufak tefek böyle bir e, zımpara vesaire gibi şeylerden sonra güzel oluyor aslında. Yani burada kullandığım ağaç ladin. Bir çam çeşidi yani basit bir ağaç aslında, hafif bir ağaç, çok da güçlü değil ama çok da güce ihtiyacımız yok zaten. Sadece o yapacağım şeyin kasası olacak. Biraz da zımpara mımpara işte. Şimdi burada seramiklerimiz kurudu. Biraz nemliydi. Islattık. Ee, folyo bandımızı alıyoruz. Bu çok kalın. Normalde çok kalın aslında. Yani kalın da kullanabilirdik ama gerek duymadım. Hatta daha da inceltilebilir. Fakat çok da risk atmak istemedim. Çünkü tutuculuğa ihtiyacımız var. Biraz böyle zımparayla, e, sünger zımparayla yüzünü hafif siliyorum. Çünkü parlak bir katman var. İletkenliği engelleyebilir diye. İki e, boydan, üstten ve alttan belli bir mesafe koyacak şekilde ki çünkü slotlara oturacak o seramik. Oraya da çarpmaması için bir mesafe bırakıp yapıştırıyorum güzelce. Aşağıda da aynı şekilde. Burada yapıştırırken sadece e, genelde söylenilen şey şu, e, boşluk bırakılmamalı. Ark yapıyor diyor, yani elektrik ark yapar diyorlar. O yüzden mümkün olduğu kadar boşluk bırakmadan yüzeyi iyice yapışacak şekilde yaptık. Yüzey zaten pütürlü, desenli. Ya genelde öyle oluyor zaten. E, seramiklerin arkasında illaki bir desen olur. Çünkü o duvara yapışması için belli bir e, yüzey artışına ne bileyim işte bir, bir, bir şey vardır yani. Dümdüz yapınca herhalde yapışmaz diye tahmin ediyorum. O yüzden hemen hemen bütün e, benim gördüğüm bütün seramiklerin arkasında böyle bir desen var. Ha, bu desenin çok da aslında bize bir zararı yok yani ama tabii ki bu öyle ısı boyası kullanılacak diye yapılmış bir ürün değil. Biz sadece ısıya dayanıklılığı açısından bunu kullanıyoruz. Yani ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. O, o konuda da uzman değilim tabii ki. Şimdi burada tartıyorum, yüz iki gram kadar benim e, şeyim var. Isı boyam var. Burada biraz döküyorum. Tabii ki ne kadar döktüğümü de ne kadar kullandığımı da bilmem lazım. Sünger ruloyla kullanıyoruz arkadaşlar. Sünger rulo çok önemli. E, fırçayla falan denedim ben başka şekillerde. Fakat çok homojen yapamıyorsunuz. Fakat fır, e, sünger rulo gerçekten homojenizasyonu çok güzel sağlıyor. Güzelce her yere zamanınızı alarak böyle homojen bir şekilde, bir yerde kalın bir yerde ince olduğu zaman ısı farkları oluşuyor. O yüzden öyle yapmamak gerekiyor. Her yere yumuşacık böyle sürdükten sonra, tabi arada tartıyorum ne kadar kullandığımı anlamak açısından. Ee, ne kadardı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yüz yüz iki gram falandı. Burada da yaklaşık doksan doksan iki gram. Yani on gram kullandım burada sadece. Sadece on gram arkadaşlar. Hani bazen alıyorlar işte elli altmış yüz gram falan kullanıyorlar bir paneli. Öyle bir şey yok. Şimdilik on gram olarak denedim. Sonra gücü verdikten e, tabii şu lazerli ölçüm cihazlarından bende yok. Sadece zenginlerde olan bir cihaz o. E, o yüzden şu termostatın ucuyla farklı bölgelerden ölçümler yapıyorum. Yani yüzey homojenizasyonu iyi. Nereye koysam hemen hemen aynı sıcaklığı alıyorum. Ee, bunda bir sıkıntı yok. Böyle altmış derecelere falan çıktığımı hatırlıyorum. Bilmiyorum yani bayağı dokunamayacağım kadar sıcaklık oluyordu aslına bakarsanız. Tabii kırk sekiz volt kullanıyoruz burada. Bunu da unutmayalım. iki yüz yirmi değil arkadaşlar. kırk sekiz volt kullanıyoruz trafoyla. beş yüz watt kadar e, enerji çıkışımız var. Yani altmış iki derece, altmış üç derece o civarlarda falan bazı rakamlara kadar eriştik. Şimdi ben bunu bir tanesinde denedim tabii. Ee, sürdükten sonra hemen kullanmıyorsunuz. Bir altı saat falan, altı yedi saat geçtikten sonra tam kurumasını bekliyorsunuz. Ondan sonra deniyorsunuz. Bakın altmış altı derecelere falan çıkmışım. Yani altmış altı dereceleri gördüm burada. altmış altı derece iyi bir rakam aslına bakarsanız. Çünkü e, bunu konveksiyonel olarak düşüneceğimiz zaman e, hani bir hava akımı yaratacağız vesaire. altmış altı derece işte kayıp olsa biraz da o kayıpla beraber yani kırk derecelik bir hava akışı yaratsak sanki normal peteklerin bize verdiği sıcaklık gibi bir şey olur diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum hani evlerinizde bu sulu peteklerden var mı yok mu? O peteklerde kırk derece diye biliyorum ben. Sıcaklıklarını genelde kırk derece ayarlıyorlar diye biliyorum ama konforlu olması açısından. Şimdi iki tanesine denedim arkadaşlar burada. Dediğim gibi ortadaki iki taneye e, yapacağım demiştim. İkinciyi de aynı şekilde yine on gram. Burada e, panelin birinde on gram, diğerinde on gram arkadaşlar. Toplamda yirmi gram ısı boyası kullandım. Sadece yirmi gram. Bakın harıl harıl böyle yani yüz gramı tamamen döken var vesaire yapan var falan. Onlar çok ekstrem durumlar. Isı boyası çok iletken bir boya. O yüzden çok yüksek e, yani fazla kullanırsanız çok yüksek wattlar çekecektir ve bu sefer de tasarruflu olmayacaktır.
Onun yerine normal e, herhangi bir konvektör soba alın takın. Yani burada bağlantı konusunda bazı sıkıntılar yaşıyorum kendi kafamda. Çünkü bir paralel bağlama isteği var, bir e, işte seri bağlama isteği var. Onlardan da çok anladığımdan değil de ben burada artık çok kafamı karıştırmadım ve bir tane klemensin üzerinden ikiye ayırdım. O klemensi de giriş yapıyorum burada. Sağlı sollu veriyorum sıcaklığı. Şimdi ben bir tanesinde altmış dereceleri falan altmış altı dereceleri görmüş olunca dedim tamam bu gayet güzel, başarılı. Ee, buradan devam ederim diye düşündüm. Farkındaysanız e, ısı boyalarını iç tarafa getirdim. Yani ısı boyaları birbirine paralel oldu şu anda. Burada güzelce oturtuyoruz slotlarımıza. Çünkü daha sonra değiştiriyorum o ısı boyalarının e, şeyini. Yönünü değiştiriyorum daha sonra da. Böyle bir şey çıktı ortaya. Güzel, sevimli, basit. Tıpkı bilgisayardaki projede gördüğümüz gibi yani alttan havayı alacak. Isınan hava yukarıdan da çıkıp gidecek. Yani planımız bu normal şartlarda. Şimdi bir de böyle hani ayaktayken bazı testler yapıp güç vermeyi planlıyorum. beş yüz watt. beş yüz watt'a kadar bir enerji e, sağlayabiliyoruz bununla. Zaten beş yüz watt'tan sonrası artık ekonomik olmamaya başlıyor. Aslında ekonomik yani hani e, bin watt da olsa, iki bin watt da olsa e, tabii ki aldığınız sıcaklığa bağlı bir durum olarak e, verimli olabilir ama sürekli çalışmaz mesela belki de. Ama bu da e, bilmiyorum, çok düşük wattlarda gerçekten güzel e, ısılar verdiğini duydum. Hani bunu test de ettim aslında, gördüm de bir yandan. Veriyor da gerçekten. Gücü verdikten sonra burada tabii ki ölçme tekniklerim biraz ilkel olabilir. Yani o e, dijital termostatın e, ucuyla yani ölçebildiğim rakamlar bunlar. E, işte bir yere sal-, salıyorum arasına. Bir tarafa dokunuyor böyle mesela. Dokununca farklı sıcaklık veriyor. Dokunmayınca farklı sıcaklık veriyor falan. Tam olarak e, burada aslında ihtiyacımız olan tek bir e, nokta var. Tek bir birim var. Panellerin ne kadar sıcak olduğu değil aslında. Panellerde gördük işte altmış dereceye kadar çıka-, çıkıyoruz. İçerideki ısı boyası olan noktada altmış derece. Burada da yaklaşık elli yedi o civarlarda elli yedi elli sekiz civarı falan çıkıyoruz. Bunun sebebine işte termometreyi yani tam oturtamadığım için biraz öyle değişik şeyler, e, rakamlar çıkıyor. Bazen elli iki elli üç işte bazen de altmış falan. Ama önemli olan içeriden yükselen havanın sıcaklığı. Çünkü bunu bir yere koyacağız ve aşağıdaki soğuk havayı alacak, yukarıya ısıtarak yükseltecek. Planımız bu normal şartlarda. Fakat bunu işte Burada ölçüyorum bunu da. Bakın farkındaysanız yukarıda e, termometrenin başını bir kalem aracılığıyla havada tutuyorum böyle. Panellere dokundurmadan, yani o seramiklere dokundurmadan. Yaklaşık otuz beş derece ortalamasında bir sıcaklık alıyorum. Yani şu anda yukarıya doğru yükselen havanın sıcaklığı otuz beş derece arkadaşlar. Şimdi sürekli otuz beş derece hava verirse diye düşünüyorum. İşte yani oda sıcaklığında artık hani kaybettiğimiz ısıya bağlı bir durum ama yapar mı işte bir yirmi derece yirmi bir derece yapar mı ortam sıcaklığını? Yaparsa cennet yani. Burada da bağlantı şeklini değiştiriyorum. Bu esnada e, şu e, enerjiyi ölçebileceğim, tüketilen enerjiyi ölçebileceğim aletim geldi. Kargodaydı daha önceden. Video, daha önceki videolarda onu kullanamadım maalesef. Şimdi paralel bağlantı acaba ısı veya şey değişir mi diye düşündüm. Çünkü kırk sekizi ikiye bölüyor olabiliriz falan diye düşündüm direkt bağlantıda. Sonra böyle paralel bağladım. Ee, gördüğünüz gibi buradan Klemens'ten güç giriyor ve devam ediyor. Ee, folyolar birbirine bağlı ve diğerine doğru gidiyor. Şimdi burada ne kadar kaç watt çektiğini de görebilmiş oluyoruz bu esnada. Bu da çok verimli oldu aslında. Şu alet çok güzel bir alet arkadaşlar. Kesinlikle her evde bulunması gerekiyor yani bana sorarsanız. Şu anda yüz doksan watt çekiyor. Bakın. Zaten benim gördüğüm şu, e, bu iki panel için geçerli bu. iki yüz watt bir enerji tüketimi var bunun. Yani o gördüğün sıcaklıkları, altmış dereceleri vesaireleri ben iki yüz wattla alabiliyorum ve iki yüz wattla bu sıcaklıklar aslına bakarsanız çok iyi matematikte. Tabii bunu dışarıya yansıtabilmek, yani o sıcak o sıcaklığı e, kazanabilmek önemli. Burada işte güç kaybı var mı diye multimetreyle de bir kontrol ediyorum. Acaba hani buradan enerji giriyor, kırk sekiz volt giriyor ama sonuna kadar gidiyor mu? Orada hani ısı kaybı oluyor mu ve işte güç kaybı olup da ısı kaybı oluyor mu falan gibi testler yapıyorum ama hiçbir, hiçbir fark olmuyor arkadaşlar. Buradan verdiğiniz güç da sonuna kadar kırk sekiz kırk dokuz volt olarak gidiyor. En sondan ölçüyorum bakın burada en sondan. Orada da yine kırk dokuz volt gidiyor yani, onda bir sıkıntı yok. Yani bağlantı, bağlantı farklılıkları açısından bir değişiklik göremedim ben ama bilmiyorum, uzmanlar daha iyi bilir onun nasıl bir şey olduğunu. Yani seri ya da paralel bağlamanın arasındaki fark var mı yok mu? Genelde böyle bağlantı bir şekilde görmedim ama e, ben çözmeye çalıştım elimden geldiği kadar. Herkes tek panel kullanıyor çünkü ben iki panel kullanıp e, şey yapmak istedim. Arasından hani ortada bir sıcaklık oluşturmak istedim. Öyle söyleyeyim. Şu anda iki yüz watt enerji çekiyor. iki dakika kırk yedi saniye olmuş. Bakın iki dakika, yaklaşık üç dakika olmuş. Sonra diğer e, parametrelerimize bakalım.
iki yüz otuz voltumuz var. Normal ev elektriği. sıfır nokta sekiz amper çekiyor. bir amper değil bakın, sıfır nokta sekiz amper. Minimum yüz yetmiş dokuz yüz seksen watt, maksimum da iki yüz dört watt'a kadar çıkmış. İşte birim fiyatında girdiğimiz zaman ne kadar, kaç T L veya işte kaç birim para, işte kaç, ne kadar yaktığını da görebiliyoruz aslına bakarsanız. Orada biraz da onun için aldım ben bunu. Çünkü ısınmanın ekonomik olması gerekiyor bizim için. Şimdi oradaki süreyi görürsünüz. Yaklaşık bir saatin sonunda, burada iki saat otuz iki dakika falan diyordu arkadaşlar. Yaklaşık bir saat on beş dakikanın sonunda zaten bu sıcaklıkları bulduk. Yani altmış beş derece, altmış altı dereceleri falan bir saatte buluyoruz. Ondan sonrasını tabii ki bu e, elektronik termostatla da hangi sıcaklığa ayarlarsanız o sıcaklıkta belli bir ayarda tutuyor tabii her zaman çalışmaması için. Ama ben bayağı bir sınırlarını zorladım. Ee, ileride de yine testlerini göreceğiz. Şimdi tamam diyoruz. Bunları artık oturtalım diyoruz. Şimdi farkındaysanız bakın bağlantı şeklini değişik yapıyorum. Yani e, ısı boyaları dışa doğru geliyor. Çünkü ısı boyasından ziyade e, ısı boya e, pardon seramiğin diğer tarafında daha yüksek sıcaklıklar, gerçekten dokunulamayacak sıcaklıklar alıyorum. Ben de dedim ki o iki yüzeyi birbirine doğru tutayım. Ortada sıcaklık birleşsin ve yukarı doğru akım yapsın diyerekten düşündüm. Zaten e, ısı boyasının olduğu yüzeyde oluşacak sıcaklık da dışarıya kaçmayacak. Çünkü dış panellerimiz var, dış seramikler var. O en dış seramikler de yine e, orada havayı kaçırmayacak veya ısı boyasının soğumasını engelleyecek dışarıdan gelen etkenlere karşı. Daha verimli olacağını falan düşündüm yani öyle kendi kendime işte. Şimdi bu esnada e, yani videoyu buraya kadar izlediniz. Elimden geldiği kadar işte nasıl daha minimum e, uygulamayla nasıl daha maksimum sıcaklık çıkarmaya çalışırız diye bazı testler yaparken e, biliyorsunuz iki yüz watt çekiyordu bu e, yaptığımız iki panel. iki seramiğe onar gram uyguladığımızda iki yüz watt çekiyordu. Ben onlara dedim ki hani iki, iki yüz watt değil de işte bir, bir iki yüz daha olsa çok sıkıntı olmaz sanırım dedim. Yani çünkü beş yüz wattlık e, trafomuz var. dört yüz watt çeksin, daha yüksek sıcaklık alırım diye düşündüm. Ve ben e, bu seramiklere onar gram daha ekledim arkadaşlar daha sonra. Uyguladım yani onar gram daha uyguladım. Şimdi onların sonuçlarını göreceğiz.
E, fakat ben onar gram daha ekleyince zannettim ki işte dört yüz watt çekecek. Aslında hiç öyle olmadı. Direkt e, yedi yüz watt'a çıktı arkadaşlar. yedi yüz yedi yüz otuz wattlara falan çıktı enerji. İşte burada çok dikkat etmemiz gereken bir şey var. Yani bu boyayı e, kullanırken her katta e, doğru orantılı yükselmiyor bunun şeyi, e, ne derler ona, watt tüketimi. Zaten burada önemli olan watt tüketimi. Sıcaklığı bir şekilde alıyoruz. Küçük voltlar da versek, küçük voltajlarla da kullansak, bunu yirmi dörtle de kullansak, on iki ile de kullansak belki biraz zaman alacak ama daha uzun sürecek ısınması. Fakat yine aynı sıcaklıkları bulacaktır büyük ihtimalle. E, fakat işte yüksek voltajlar daha hızlı e, o sıcaklıklara erişmemizi sağlıyor. Mesela burada az önce gösterdiğim o ölçüm şekliyle doksan üç derece, bakın şu şekilde bu yükselen havayı ölçü biraz önceki doksan üç dereceye kadar, yani seramiğin kendi sıcaklığı doksan üç dereceye çıktı. Şu ölçüm şekliyle de dediğimiz gibi konveksiyonel olması için yaptığımız bir yöntem bu. Oradan yükselen havanın sıcaklığı da ortalama kırk yedi buçuk derece. Fakat dediğim gibi bu e, üzerine bir kat daha uygulanmış hali. E, artık iki yüz watt çekmiyor. Artık e, yedi yüz watt ortalamasını çekiyor. Yani yedi yüz elli olmuyor ama işte bir ortalama e, altı yüz elli ile yedi yüz elli arası bir watt çekiyor. Ha, bu da fena değil. E, çünkü belki adaptörüm ısınabilir. Adaptör derken trafodan bahsediyorum. Trafo ısınabilir çünkü trafo beş yüz watt. E, bunu doğru bir ayarlamayla, bu termostatı doğru bir ayar ortalamasına getirerek sürekli çalışmamasını sağlayarak bu ısınmayı da engelleyebiliriz aslında ama ya dediğim gibi bunlar tamamen e, denemeydi benim için. Hepsi bir testti. E, çok video izledim. Çok değişik uygulamalar gördüm bu e, ısı boyası ile ilgili. Isı boyası gerçekten çok güzel bir e, ürün. Çok güzel bir malzeme. Isınma açısından gerçekten büyük bir çığır açabilir. Fakat işte bunu uygulamayı bilmek lazım. Yani benim yaptığım gibi on gramdan iki yüz watt alınca, yirmi gram olunca, yirmi gram uygularsam dört yüz watt alırım gibi bir olay olmuyor maalesef. Bunun çalışma sistemini bilmek lazım. Belki de en başta on beşer gram koysaydım belki dört yüz beş yüz wattları çekecekti. Belki de daha fazla çekecekti. Bilemiyorum. İşte bunu deneme şansı olur mu bilmiyorum. Eğer öyle bir konuda deneme şansım olursa tekrardan ben size bilgi veririm. Şimdi burada yüz on bir derece görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yüz on bir derecenin sebebi, olayını söyleyeyim ben size. Yani ben bu e, ben bu malzemeden yaklaşık yüz on bir derece hava akımı elde edebildim. Bunu da nasıl yaptım? Biliyorsunuz altta ve üstte delikler vardı. O altta üstteki delikleri e, değil de alttakini kapatarak veya kısarak, alttaki deliği kısarak hava akımını biraz daha yavaşlatarak yüz on bir derecelik bir hava akışı elde ettim burada arkadaşlar. Bakın bu da çok önemli bir detay. Yani bu geliştirilebilir. Şimdi bu şekilde durduğu halde bakın şunu görüyorsunuz. Herhangi bir seramiğe dokunmuyor. Ölçüm şekli bu.
Ve burada sadece alttaki delik biraz daha kapalı. Yani sonuç olarak e, bu uygulamadan sonra ben anladım ki e, başlangıçta bu, bunun öncelikle büyük e, seramiklere yapılması gerekiyor. Bakın burada tüketimi görüyoruz. iki nokta sekiz amper çekiyor arkadaşlar. Yani minimum beş yüz yetmiş dört, işte maksimumda yedi yüz seksen watt çekmiş. Yani neredeyse sekiz yüz watt'a kadar çekiyor ve sadece ikinci katı uyguladık diye bu böyle oluyor. İşte buna dikkat etmek gerekiyor. Aslında e, birçok yerde okudum ama kendim deneyince e, bunu anladım. İşte tek katta çektiği enerji e, işte ikinci kat, bir de üstüne attığınız katı geri alamıyorsunuz. Yani bir katta atıyorsunuz. Bitti, artık onu geri alamıyorsunuz. Boya da sağlıklı böyle şey bir boya, sağlam bir boya. Oradan söküp de alamıyorsunuz. Hani sileyim edeyim falan biraz zor işler. Ee, o yüzden hani böyle bir boya alacaksanız, kullanacaksanız herhangi bir şekilde birincisi doğru ürünü almamız gerekiyor. iki yüz yirmi volt mu kullanacağız? on iki volt mu, yirmi dört mü, kırk sekiz mi? Ona göre işte satıcıya danışacaksınız. Ee, şimdi ben bu e, ürün eminim ki sorulacaktır. Nereden aldın, işte hangi boyayı kullandın falan gibi. Ee, kutusundan tanırsınız arkadaşlar. Ben şimdi herhangi bir marka vermek istemiyorum. Herhangi bir reklam vesaire falan bir şey yapmak istemiyorum. Hani olur olmaz, ne bileyim, belki benim uygulamam yanlıştır. Ee, markayı bedavadan kötülemiş oluruz belki de. Kutusundan anlarsınız. Neyse, internetten araştırırsınız onu. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir e, video yapmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar bilgilendirici bir şey olsun istedim. Bilmiyorum, hani ben de çok şey öğrendim bunu yaparken. Şimdi bununla bir ev ısınır mı? Ee, en önemli soru bu tabii ki. Yani büyük yapılırsa ve gerçekten hani kat uygulamaları çok bilinçli yapılır da düşük wattlarda e, yüksek sıcaklıklar elde edilecek şekilde güzel konveksiyonel şekilde yapılırsa ısınır. Yani insanlar kullanıyorlar. E, normal bildiğimiz radyatör peteklerinin e, önlerine sürüyorlar, ediyorlar falan. Fakat çoğunlukla iki yüz yirmi volt kullananları gördüm. Ben iki yüz yirmi volt kullanmaktan yana değilim. Çünkü videonun bir yerinde hatta e, onu da koyayım. Şöyle, bakın burada, evet tam burası. E, burada sıcaktan çekmiyorum elimi arkadaşlar. Hafiften çarpıyor böyle. Yani yüzeyde bir akım var. Anlatabiliyor muyum? Her ne kadar çarpmıyor etmiyor falan deseler de sakın böyle risklere girmeyin. Ee, yani çoluk çocuk var, kedi köpek var insanların evinde. O yüzden direkt böyle iki yüz yirmi voltun bir yüzeyde dolaşması gerçekten ölümcül olabilir. Ya bence kırk sekiz volt bunun sınırı. Daha üstü de biraz gereksiz gibi geliyor. Çünkü yirmi dört voltta da gerçekten çok yüksek sıcaklıklara ulaşılabilir diye düşünüyorum ben.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, ben yaptım ettim işte, canım sıkılıyordu. Eğlendik, güldük. Yani işe yaradı mı yaradı. Küçük bir e, odam var benim. Bu kendi atölye odamı bununla ısıtabilirim aslında. Gayet faydalı benim için. Fakat işte e, belki de trafomu yükseltmem gerekir falan filan. Çok sağ olun buraya kadar izlediğiniz için. Ee, ben bu yaptıklarımı sadece paylaşmak istedim arkadaşlar. İlgilendiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.